İnce kabuğu ve lezzetiyle ünlü bir marka haline gelen
İlk hasattan e, memnunuz. Kalite olarak, e, cevizlerin boyutu olarak gayet memnunuz. Ama e, ilerisi için daha iyi olacağını düşünüyoruz tabii ki. E, yaptıkça daha nerede problemler var, e, nasıl verim alabiliriz, en güzel kaliteyi nasıl yakalayabiliriz? E, bunları tabii ki aşacağız. Biz Kamanlı değiliz, e, biz ceviz e, sevdalısıyız. Cevize çok hevesliydik, e, araştırdık. Dediler, e, baktığımızda Kaman'ın cevizi meşhur, yıllardır gelen Kaman Kaman. En sonunda geldik. Yaklaşık on yıl önce bu bahçeyi aldık. Aldığımızda burası e, yaklaşık elli dönüm falandı. Şu an yüz dönüm oldu. E, ağaç üç yüz kadardı. bin ağaca ulaştık. E, bundan sonrası için bu Nergis çiftliği daha büyük bir çiftlik olacak ve daha güzel verimler alacağız inşallah.
Ülkemizde kalitesiyle e, ön plana çıkan meşhur kaman cevizlerinin iki bin yirmi sezonu e, hasatları başladı. Yaklaşık hasatlarımız Eylül ayının onu itibariyle başladı ve şu anda halen de devam etmekte. Kaman cevizinin hasatlarının yaklaşık Ekim ayının onu gibi bitmesini bekliyoruz. Üretim açısından e, kaman cevizi her seneki kaliteyi bu sene de yakaladı. Yine e, Türkiye'de kalitesiyle e, en ön plana çıkan cevizlerden birisi olacak inşallah. E, üretim miktarımız açısından da geçen yılki üretimimizi yüzde yirmi civarında artırdık. Geçen seneki üretimimiz, e, kaman cevizi üretimimiz yaklaşık e, bin beş yüz tonken bu sene yüzde yirmi civarında artarak bin sekiz yüz tonlara ulaşmasını bekliyoruz. Ve şu anda da gördüğünüz gibi bir üreticimizin bahçesindeyiz. E, yaptığımız gözlemler de bunu e, doğruluyor. Yine e, kaman cevizinin e, ekiliş alanları itibariyle de birkaç şey söylememiz gerekirse, kaman cevizinin ekiliş alanı ilçemizde hızla artmakta. E, yaklaşık e, iki bin yirmi yılında kaman cevizinin e, yirmi bir bin dekar olan ekiliş alanını iki bin dekarlık artışla yirmi üç bin dekara çıkardık. Önümüzdeki yıllarda inşallah kaman cevizinin hem ekiliş alanında hem de e, üretiminde daha büyük patlamalar, daha büyük atılımlar bekliyoruz. E, vatandaşımızın, gerek ilçedeki vatandaşımızın, gerekirse ilçe dışındaki e, vatandaşlarımızın e, yönelimleri de bu yönde. E, biz de ilçe Kaman İlçe Tarım Müdürlüğü olarak bu şekilde Kaman'da yatırım yapmak isteyen, bahçe kurmak isteyen, kaliteli kaman cevizini üretip ülkemizde pazarlamak isteyen e, bütün vatandaşlarımızın e, e, yardımcı yardımcısıyız. Onların e, taleplerini, e, isteklerini e, sürekli e, inceliyoruz ve karşılamaya çalışıyoruz.